Bitcoin'in düşüşü bu sıralar A B D'nin endeksleriyle eşdeğer bir şekilde gidiyor. Video içinde bunun detaylarını sizlere biraz sonra aktaracağım arkadaşlar. Fakat Bitcoin ve kripto paralar düşerken küçük yatırımcının esas yapması veya kendisine sorması gereken soru şu: bu düşüş esnasında ben neler yapıyorum? İşte bu soru işaretlerini doldurabilecek nitelikte verileri ve haberleri bu video içerisinde sizlere aktarıyor olacağız. Kripto pazarının nereye doğru gittiği ile ilgili önemli bilgiler vereceğim. Özellikle Coinbase davası ile ilgili çok önemli bilgiler var ki bu kripto pazarını derinlemesine etkileyecek haberlerden bir tanesi. Yine videonun sonunda takibime aldığım bir kripto para projesinden sizlere bahsedeceğim. Bunlarla beraber Cypherock isimli şöyle görmüş olduğunuz soğuk cüzdanın tanıtımını sizlere bu video içerisinde gerçekleştireceğim arkadaşlar. Belki yine bununla ilgili ilerleyen videolarda bir hediyemiz de olabilir. Kripto haberlerinden ve piyasamızda neler olup bittiğinden net bir şekilde haberdar olabilmek için YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Bitcoin aslında iki bin yirmi üç Ocak'tan itibaren soluksuz bir yükseliş sergiliyordu arkadaşlar. Bir senenin üzerinde ciddi bir yükselişe karşı karşıya kaldık ve kırk sekiz bin dolar seviyelerini zorlayan bir Bitcoin'i gördük. Aynı safhada S and P beş yüz gibi A B D endeksleri de yukarıya doğru gidişlerini sürdürdü. Hatta görece Bitcoin bu endekslerden çok daha iyi performanslar sergiledi. Son dönemlerde özellikle baktığımız zaman Bitcoin'in performansı A B D endeksleriyle eşdeğer bir şekilde gitmekte. Grafikleri incelediğimiz zaman özellikle S and P beş yüz endeksinin tepe seviyeye gelmiş olması, eski en yüksek seviyeye gelmiş olması Bitcoin'i de burada etkileyen en önemli konulardan bir tanesi arkadaşlar. Çünkü dönem dönem dediğim gibi Bitcoin ve A B D endeksleri eşdeğer bir şekilde gidiyor. Direnç bölgesinde olan bir S and P beş yüz her an her şey kalkışabilir arkadaşlar. Yukarıya doğru sert bir kırılım gerçekleşirse Bitcoin'de de aynı yükselişi görme ihtimalimiz söz konusu. Fakat şu an önemli bir tepe bölgesinde olmasından kaynaklı Bitcoin'de normal geri çekilişini bir şekilde tamamlıyor. Özellikle haber sat olayıyla birlikte Bitcoin bu tepe bölgesini bir geri çekilme olarak bizlere yansıtıyor. Bitcoin'de burada en önemli seviye kırk bin dolar bantları. Şu an itibariyle arkadaşlar özellikle Fibonacci sıfır elli bantlarının bulunduğu bu seviyeler yatayda da önemli alıcıların bulunduğu seviyeler haline gelmiş vaziyette. O yüzden kısa vadeli olarak özellikle kırk bin dolar seviyelerinin altına kırılımı iyi değerlendirmek gerekiyor. Çünkü burada kırk bin dolar düşüşün birazcık daha derinleşebileceğini bizlere teknik baz olarak söyler nitelikte. Burada dediğimiz gibi yine S and P beş yüzde grafikleri eşdeğer bir şekilde takip etmek kripto pazarını takip eden kişiler adına önemli bir hareket olacaktır. iki bin yirmi dört yılı kripto pazarı için oldukça önemli bir yıl. Bunu defalarca kez söyledim. Yine söylüyorum. Sebeplerinin en önemlilerinden bir tanesi de yine önümüzdeki A B D başkanlık seçimleri. Burada kripto paralar özellikle bir siyasi malzeme haline gelmiş vaziyette. Bu konuyu değerlendirebileceğimiz çok önemli gelişmeler olduğu için biz bu sıfatı kripto paraların önüne koymuş vaziyetteyiz. Özellikle Donald Trump'ın son açıklamaları, özellikle iki bin yirmi üç yılındaki U dönüşü, yani N F T çıkartmıştı bildiğiniz gibi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarına baktığınız zaman eski A B D başkanı ve yeni başkan adayı Donald Trump yüz seksen derecelik bir dönüş yapmış vaziyette. Söylediğimiz o yıllar itibariyle tam kripto karşıtı olan Donald Trump iki bin yirmi üç yılına geldikten sonra N F T koleksiyonu çıkardığını duyurmuştu. Yani kriptoya karşı bir yumuşama gösterdiğini biz burada gördük. Şimdi ise özellikle bir siyasi malzeme yapma ihtimali Donald Trump'ın söz konusu başkanlık seçimlerinde, ki burada kripto paralar A B D tarafında oldukça popüler. Geçen gün Grayscale'in ve BlackRock'ın yapmış olduğu bazı araştırmaları sizle paylaşmıştım arkadaşlar ve burada her beş yatırımcıdan bir tanesinin artık kripto para yatırımcısı olduğunu, her üç genç yatırımcıdan bir tanesinin aynı şekilde kripto para yatırımcısı olduğunu gördük ve burada yapılan anketler içerisinde siyasi otoritelerden kripto paralara yönelik olumlu adımlar atılması gerektiğinin sinyallerini veriyor idi buradaki anket ve bu anket neticesinden sonra A B D başkanlığına aday kişiler belli başlı aksiyonlar almaya başlayacak ki S E C'nin spot Bitcoin E T F'lere vermiş olduğu onaylardan sonra aslında biz Biden hükümetinin kripto paralara yönelik bir pozitif adımının olduğunu gördük. Her ne kadar kendileri net bir ağızdan söylemese de biz bunu derin devletin S E C tarafının kulağına fısıldayışıyla birlikte bu olayın gerçekleştiğini düşünüyoruz. Şimdi iki bin yirmi dört yılı önemli dedik. Bu A B D seçimleri bir tarafa, bir de Fed'in yumuşama politikası söz konusu, parasal genişleme durumları söz konusu. Yani faiz indirimlerinden sonra bir parasal genişlemeye doğru gideceğiz. Bu iki bin yirmi dördün ortalarına doğru beklenen bir durum arkadaşlar ve buraya gidene kadar kripto paralar ciddi bir büyüme yine yaşayacaktır. Sonrasında faiz indirimleriyle beraber bir geri çekilme yine yaşayabiliriz. Ama ve lakin iki bin yirmi beşe kadar başkanlık seçimlerinin sonrasına dahi Bitcoin ve altcoin'lerde bir tırmanış beklentimiz söz konusu. Hatta Bitcoin'deki A T H seviyelerini biz iki bin yirmi beş başlarında dahi görebiliriz. Aksiyonlarımızı bunlara bağlı alacağız. Tekrar bir hatırlatma. Altcoin'lerdeki aksiyonlarımı neye bağlı alıyorum? Bitcoin'in dominans hareketlerine bağlı alıyorum. Ekstra tabii ki makro yapıdaki genel durumları da baz alarak buradaki aksiyonlarımı aldığımı hatırlatmış olalım. Son günlerde özellikle popüler olan bir dava var yine, Coinbase ve S E C davası. Burada S E C'nin bir menkul kıymet tartışmasıyla davaya konu olan bazı durumları var idi ve Coinbase'e dedi ki senin listelemiş olduğun bu on üç tane kripto para bir menkul kıymettir kardeşim ve sen yasalara uymadığın için bana hesap ver bakalım dedi. Şu an önemli olan konu mahkeme başkanı, yani oradaki tabirle yargıç Coinbase tarafına daha ılımlı bir şekilde açıklamalar yapıyor gibi arkadaşlar. Şu an bu Coinbase S E C davası devam ediyor. Onun da dipnotunu vermiş olalım. Ve burada iki bin yirmi dört yılı içerisinde Coinbase davasının, yani yakın zamanda bitimiyle Coinbase tarafına olumlu dönüşüyle beraber kripto pazarında bir katalizör oluşması söz konusu. Yani bir yükseliş dalgası da bu Coinbase kararının olumlu olarak dönmesiyle kripto pazarı yaşayabilir. O yüzden bu davada tıpkı Grayscale davası gibi, tıpkı Ripple davası gibi önem arz etmekte arkadaşlar. Ve burada özellikle bu on üç kripto parayı, hatta sonrasında S E C'nin menkul kıymettir dediği kripto paraları yakından ilgilendiren bir dava. O yüzden bu kripto paraları da takip etmek ve Coinbase davasının olumlu sonuçlanması gerçekleşirse bunlarda da bir katalizör bekleyip bir yükseliş dalgası izleme durumlarını hep beraber görebiliriz. Coinbase davasına ek olarak arkadaşlar bir de Grayscale ve Ripple davaları söz konusu. Burada bildiğiniz gibi S E C tarafının bu iki davayı da kaybettiğini biz görmüştük. Grayscale'i net bir şekilde kaybetti. Ripple davası henüz devam ediyor. Yani iki başarısızlığı var. S E C tarafı Coinbase davasını da kaybederse artık saçmaladığı ayyuka çıkacak ve burada kripto paralar üzerindeki etkisi yüzde doksanın üzerinde daha da azalacaktır arkadaşlar ki mahkeme tarafı Ripple ve Grayscale davasından da bazı şeyleri baz alabilir. Yumuşak tarafının olması da bence bu davaların kripto pazarına yönelik pozitif sonuçlanmasından dolayı. O yüzden arkadaşlar biz bu davaları yakinen takip edeceğiz. Yani davalarla takip edilen bir kripto para sürecindeyiz maalesef ama bunlar bir nevi regülasyon olarak karşımıza çıksın ve kripto paraların daha iyi yerlere gidebilmesi için kilometre taşları olarak kabul edilsin. Spot Bitcoin E T F'leri tarafına şöyle bir dönüş yaptığımız zaman özellikle BlackRock şirketi ön plana çıkıyor arkadaşlar ki beklentiler de zaten bu yöndeydi. BlackRock şirketi dört beş günlük bu süreçte bir milyar doların üzerinde Bitcoin stoklamış vaziyette arkadaşlar spot tarafta. Bu da ne kadar fazla bir talep olduğunu ve bu talebe karşı alımların gerçekleştirildiğini bizlere gösteriyor. Bakın sadece BlackRock şirketinden bahsediyorum. Diğer şirketler de aynı şekilde alımlarını sürdürüyor. Bu ilerleyen aşamalarda domino etkisiyle büyüyecek arkadaşlar. Bakın önceki E T F videolarımı hatırlayın. Altın E T F'inden örnekler vermiştim. Spot E T F'inden. Spot altın E T F'i onaylandıktan sonra bir düşüş oluyordu. Sonrasında ciddi bir parabolik artışla biz karşı karşıya kalmış idik spot altın E T F'i tarafında. Aynı durumu biz yine spot Bitcoin tarafında bekliyoruz. Yani spot Bitcoin E T F'inin Bitcoin tarafında parabolik bir artış gerçekleştireceğini biz düşünüyoruz ki matematik hesabı yaptığımız zaman bu kadar fazla Bitcoin alımı Bitcoin'i daha değerli hale getirecek. O yüzden biraz sabırlı olmak lazım. Piyasa üzerinde dönen şu anki manipülasyonları anlamlandırmak lazım. Hani yükselecekti, hani uçacaktı, kaçacaktık söylemlerinden kaçınmak lazım ki yatırımcının burada aslında bu bakış açılarında olmaması kendi yatırım hayatı açısından oldukça önem arz etmekte. Yoksa bu psikolojik bunalımlar çerçevesinde hiçbir şekilde kazanç sağlayamaz. Her yapmış olduğu yatırım özellikle kripto para sektöründe hüsranla sonuçlanır arkadaşlar. O yüzden psikolojileri sağlam tutup makro yapıyı takip etmek lazım. Bu çok önemli bir konu. Yani dünyada neler oluyor? Kripto para sektörüne Neler geliyor? Bakın milyar dolarlık alımlardan bahsediyoruz birkaç gün itibariyle. Bu önceden var mıydı arkadaşlar? Yoktu. Yani BlackRock tek başına bir milyar dolar almış birkaç gün içerisinde. Burada sabırlı olmak lazım dediğim gibi ve piyasada parabolik artışların geleceğini peyderpey bizler göreceğiz. Ben bu tarz düşüş dönemlerinde özellikle çok fazla proje araştırması yapıyorum kendimi geliştirebilmek adına. Çünkü okuduğunuz her proje kendinizi bir kademe daha geliştirdiğiniz anlamı taşır arkadaşlar. O yüzden bir şeylere takılı kalmayın. Bu sektöre inanıyor ve güveniyorsanız araştırma yapın, kendinizi bir şekilde geliştirin. Düşüş dönemlerinde özellikle geliştirme yapmak, bir yerlere saldırmak psikolojinizi daha fazla sağlam ve sağlıklı tutacaktır. Bunu net bir şekilde söylemiş olalım. Bunu ben düşüş dönemlerinde yapıyorum. Ek olarak da yeni ve daha evvelinden alamadığım fakat almaya çalışacağım projeleri de kovalıyorum. Bu video içerisinde başta da söylemiş olduğum bir proje olan Sui projesini takibe almış vaziyetteyim arkadaşlar. Kademeli bir şekilde bazı bölgelerden alımlar düşünüyorum. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Milyar dolarlık bir projeden bahsettiğimiz için benim burada yirmi binlik kanalımında burada herhangi bir manipülasyon veya spekülasyon bunda yapma şansı yok. Yani ben aldığım için veya sattığım için bu Sui'nin düşmesi veya çıkması söz konusu olmaz arkadaşlar. Bazı kişiler bu tarz yorumlar yaptığı için bunu söylemek durumundayım. Sadece takibi aldım. İyi bir proje. Takibi almamdaki sebep de özellikle network'ünde çok fazla bir geliştirme var. Özellikle arka planındaki projeler çok ciddi bir şekilde genişlemeye devam ediyor. Ek olarak bir de T V L değerleri çok ciddi seviyelere ulaşmış vaziyette. Bu yüzden buradan boğa döneminde güzel bir enerji verebileceğini düşünüyorum. Bu Sui projesinin tabii ki yanılıyor da olabilirim. Bu benim şahsi fikrimdir. Bunu da ek olarak belirtmiş olalım. Evet, Cypherock isimli hardware wallet'ın tanıtımını yapacağımı sizlere söylemiştim. Kendileri bana ulaştırdı sağ olsunlar. Öncelikle Hindistan menşeli ve üç binden fazla dijital varlığı desteklediğini belirtmek isterim. X bir versiyonunda özellikle dört adede kadar N F C özellikli kart mevcut arkadaşlar. Buna benzer daha evvelinden de bir N F C kart tanıtımı zaten sizlere yapmıştım. Bunlar gerçekten kullanışlı olabiliyor. Özellikle hardware wallet'larda çok önemli bir konu açık kaynak kodlu olup olmadığı. Bu X bir Wallet'a baktığınız zaman açık kaynak kodlu bir cüzdan olduğunu görmekteyiz ve yine E A L altı Plus sertifikasına sahip olduğunu da belirtmek isterim. X birin yeni özelliği sayesinde çevrim dışı hesaplama yapabilmesi ve çift taraflı doğrulama yapması için özel bir çip geliştirdiklerini belirtiyorlar. Burada işlem doğrulamasını yapabilmesi için O L E D ekranlı önemli bir key de kartların yanında geliyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu joystickle beraber O L E D ekranı içerisinde istediğiniz doğrulamaları ve hesaplamaları yapabiliyorsunuz çevrim dışı olarak. Kutu içerisinde gördüğünüz gibi bir adet joystick, wallet, dört adet kart, bunların yanında U S B Type-C kablo, webcam açıp kapatma hediyesini görüyorsunuz. Bunların yanında ticket'lar var ve özellikle boynunuza, kolunuza asabileceğiniz bir aparatı da beraberinde gönderiyorlar. Bütün işletim sistemlerinde çalıştığını da ek olarak belirtmek isterim. Daha detaylı araştırma yapmak isteyen arkadaşlar için açıklamalar kısmına da Cypherock X birin web sitesini bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz ve videomuzun ön plana çıkıp diğer kişilerin de izlemesini isterseniz güzel bir yorum ve beğenilerle videoyu ön plana çıkarabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.